Şimdi izleyeceğiniz video 13 yaş üzeri için şiddet, korku ve olumsuz ögeler içermektedir. Ne haber arkadaşlar? Harika M.Ç.U kanalında yeniden birlikteyiz arkadaşlar. Bu sefer de arkadaşlar bambaşka bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer de eşya alıp saklanıyoruz arkadaşlar. Böyle bir oyun arkadaşlar. Eşya alıp saklanıyoruz. Luna Park seçin lan. Luna Park daha iyi. Oğlum en az Luna Park seçtin. Sen Luna Park seç. La oğlum Luna Park. La oğlum lan. Luna Park'ı kimse... Aha. Luna Park arttı. Arttı. Herkes Luna Park seçti la, adamsınız. Neyse arkadaşlar, kim olacak bakalım. Çok iyi saklanacağım vallahi arkadaşlar. Ben buradayım arkadaşlar. En alttayım. Bakalım. Aha biz saklanıyoruz arkadaşlar. Vallahi saklanıyoruz. Neyse şuraya bir saklanalım arkadaşlar. Neresi uygun ya? Ha şuralar uygun arkadaşlar. Tamamdır, buraya sakla. Oğlum bu küçük ama ya. Neyse arkadaşlar şuraya saklandım. Bence uygun burası. Tam da HDK oldu arkadaşlar. Neyse şarkımın birazcık daha sesini açayım. Var ya, beni burada hayatta bulamazlar arkadaşlar. Aha bir şey oluyor lan. Aha parçaladı. İnşallah beni görmez arkadaşlar. Aha ıslık çaldım. O da ıslık çaldı. Ben de ıslık çaldım arkadaşlar. Vallahi nasıl oldu bu? Ama yeri belli ediyor bu ıslık çalmak. Oğlum hareket etmeyin. Allah bela. Allah bela. Oğlum beni fark etmedi bunlar. Saflar he. Harbi diyorum saflar he bunlar. Hakikaten he. O sırada geliyorlar beni öldürüyorlar he. Vallahi arkadaşlar mantıksız olurdu. Bence beni burada hayatta bulamazlar arkadaşlar. Hareket etmemeye çoğu, sakın hareket etmeye, buradayız. Abi ben Luna Park'ı seçmiştim ama buraya gelmiş ya. Ya benim de ıslık çalasım geliyor. Vallahi arkadaşlar. Neyse. Aa, o dal ne öyle? Tamamdır, hadi bakalım arkadaşlar. Ana burada coin varmış ya. Tüh. O hareket edersen beni fark eder bunlar kesin. Daha 2 dakikamız var nasılsa arkadaşlar. Nasıl olsa. Aha hareket ediyorlar. Oğlum yerimi belli edeceksin lan. Yerimi belli edeceksin. Allah'tan beni fark etmedi. Oha arkadaşlar beni fark etmedi. Aha öldürdü la, eyvah. Oğlum bunlar niye beni fark etmiyor? Safaya bunlar. Haydi la arkadaşlar. Saf harbiden bunlar arkadaşlar, beni fark etmiyorlar. <laughs> Neyse arkadaşlar. Haydi haydi başlasın artık. Bitsin yani arkadaşlar. Kazanacağız vallahi biz böyle gidersek. Aha. La dibime geldi adam. Umarım beni fark etmedi arkadaşlar. Dibimdeler. Oğlum bunlar nasıl fark etmiyor beni? Öyle geçiyorlar arkadaşlar. Vallahi nasıl bir şey bunlar? Aha.
Aha arkadaşlar kavga var orada. Oğlum koskoca adamla kavga ediyorsunuz. Hangi evren kafasını yaşıyorsunuz lan? Bir durun. Ya neyse zaman da bitmek üzere zaten kazanacağız arkadaşlar. Çoğu kişi fark etmedi bunları. En önde benim. <laughs> Evet arkadaşlar. Aa, oğlum yerimi belli edeceksiniz ama ya. Ama yerimi belli edeceksiniz. Hareket etmeyin lan. Evet arkadaşlar çok az bir vaktim kaldı arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar. Abi çok iyi yer bulmuş M.Ç.U vallahi arkadaşlar. Acaba bunlar gerçek mi arkadaşlar? Şu kaktüs arkadaşlar. Aha vallahi şunu fark etmişler. Allah öldürecekler taşı. Aha gitti taş. Birisi daha öldü. La oğlum bana geldiler la. Umarım beni fark etmediler. Üçü de şu an yanımda arkadaşlar. 4 oldular. Vallahi arkadaşlar şu an hepsi yanımda. Abi şu an buradalar. Ya anlarsa benim olduğumu? Yok zaten az bir zamanımız kaldı lan. Allah'ım ya. Bu da burada he. Harbi diyorum niye bunlar? Aha. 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 Herkes gitti lan. Vallahi herkes öldü. Aha gitti. Kazandık lan arkadaşlar. Vallahi kazandık. Hiders Escape. Kaçtık biz arkadaşlar. Vallahi kaçtık. Abi çok iyi ya. Nasıl kazandık ama arkadaşlar? Vay öyle bir iyi yer buldum ki arkadaşlar. Çok iyi yer buldum vallahi. Bu ne lan? Arkadaşlar burada bir şey diyor. Neyse arkadaşlar boş verin. Önemsiz şeydir. Ha neyi seçeceğiz arkadaşlar? Herkes burayı seçiyor. Ben de seçtim arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bu sefer bunu seçiyorlar. Tamamdır. Nerede olacak? Luna Park'ta olacak lan. Luna Park'a verin. Evet arkadaşlar Luna Park'ta olsun. Çok güzel la. Şehirde olsun. Map 1 arkadaşlar. Map 2, Map 3. Az önce Map 3'te oldu arkadaşlar. Picnic Seeker mı? Vallahi arkadaşlar başlıyor. Arkanıza yaslanın. Vallahi başladı. Abi öyle bir yer bulacağım ki. Bakalım. Başlasın arkadaşlar. La oğlum bu önümden gitmiyor. Ha burası iyiymiş lan. Bence burası da iyi. Pek sanmıyorum arkadaşlar. Şöyle gidelim oğlum burası da kötü lan. Tamamdır arkadaşlar. Abi ya çok kötü yere saklandık bu sefer lan. Harbi diyorum çok kötü yere saklandık. Ama beni burada fark etmiyor saflar arkadaşlar.
Aha. La oğlum. La oğlum çok kötü yere saklanmamıza rağmen bunlar bizi fark etmiyor he. Harbi diyorum saf bunlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. La oğlum Meço ıslık çalma lan, fark edecekler şimdi. Vallahi fark ederlerse çok kötü olacak lan. Şarkı da bayağı iyiymiş. Aa şu şey hareket ediyor la, fark edecekler seni çok kötü ya. Allah bela Allah. Allah hareket ettim la. Oğlum ben hareket etmedim. La oğlum bu hareket ediyor. Ne? Oha. Bu şey hareket ediyor lan. Abi fark ettiler. Bu şey niye hareket ediyor arkadaşlar? Bile bile hareket ediyor bu. Abi bunlar bu şey hareket etmelerine rağmen arkadaşlar fark etmiyor bunlar beni. Nasıl bir saf lan bunlar? Vallahi arkadaşlar. Aha birisi daha gitti oğlum ya. Kesin fark edecekler beni. Bu şey arkadaş hareket ediyor ama. Kim hareket ettiriyor la beni? Arkadaş hackerlar geldi galiba. Hackerlar geldi. <laughs> O sırada hackerlar geliyordur. Neyse. Vallahi arkadaşlar safeye bunlar. Hareket etmeme rağmen fark etmediler he. Şöyle bir baktılar bu ne lan diye. <laughs> Ama hiç umurlarında bile olmadı arkadaşlar. Aha 2 dakikamız var ya. Daha çok ama ya. 2 dakika çok arkadaşlar. Bu ne la? Kaybederiz kesin. Aha birisi daha gitti. Evet arkadaşlar en önde benim burada. Şuradayım arkadaşlar. Haydi artık. Aha yanımda. Vallahi yanımda. Arkadaşlar 5 kişi ebe, 5 kişi saklanıyor arkadaşlar. Yarıya arkadaşlar vallahi. 5 kişi saklanıyor. 5 kişi katil arkadaşlar. Vallahi böyle bir şey yok. Harbi diyorum. Aha bu hareket ediyor lan. La yerimi belli etmeyin ne olur lan. Harbiden. Yerimi belli ederlerse kötü olacak. La oğlum ne zaman bitecek lan? Haydi. Hadi artık. Bir dakikamız daha var arkadaşlar. Oğlum şurada coin varmış la. Tüh. Aha. Aha dibime geldi lan. Abi bunlar savaşı. Aha. Oğlum sandalyeyi öldürdüler lan. Eşyalarını yok. Buraya geliyorlar şu anda arkadaşlar. Umarım beni fark etmedi. Umarım beni fark etmedi arkadaşlar. Oha fark etmiyorlar lan bunlar beni. Harbiden. La oğlum 4 kişi kalmışız la biz. Onlar 5 kişi. Evet birisi galiba reset çekti ya da öldü arkadaşlar. Aha. Abi eşyalardan ne istiyor bunlar? Allah'ım ya. Eşyalardan ne istiyor bunlar arkadaşlar?
Neyse hiç canım acımadı bu arada. 118 diyor. Oğlum 3 kişi kalmışız lan. Harbi diyorum. Bunlar iyice artmış. 6 kişi olmuş bunlar. Neyse az bir zamanımız kaldı zaten. Kazanacağız arkadaşlar. Haydi. Aha parçalılar valla. Oğlum beni de fark etmiyor bunlar hey. Valla 2 kişi kaldık he. Allah belanı. Oğlum ikisi de dibimde şu an. Bu adamların fark etmiyorlar beni. Harbiden fark etmiyorlar. Bitti zamanla. Bitti bitti. Kazandık arkadaşlar. Oğlum bu niye birinci oldu? Ben birinci oldum lan. Haksızlık arkadaşlar. Bu niye birinci oldu? Ben birinci oldum normalde arkadaşlar. Her neyse gıcıklık yapıyorlar. Bu Roblox bana niye böyle yapıyor? 2 kişi kaldık, o birinci oldu. Haksızlık. Neyse en azından kazandık yani. Salaklar beni fark etmediler orada. Allah'ım ya. Neyse neyi seçecek bunlar arkadaşlar? Şurayı seçelim. Herkes şurayı seçti çünkü. Aha. Tam burayı Allah'ım ya. Tamam nereye? En çok burayı seçtiler. Forest seçtiler arkadaşlar. Tamamdır. Ben de Forest'tayım bu arada. Aha burası en çok... Oğlum basamıyorum. Neyse arkadaşlar. Tam basacakken gidiyor. Neyse bayağı öndeyiz zaten. Şuradayız. Başlıyor arkadaşlar. Yine başlıyoruz. Abi ben nereye saklanacağım? Bir çekilin lan. Bence burası uygun mu? Bir saniye arkadaşlar. Uygun bir yer bulmaya çalışıyorum. Neyse haydi bakalım. Aha! Tam da güzel yer lan. Tamam şuraya saklanacağım. Oğlum beni vallahi arkadaşlar beni fark etmediler umarım. Abi burası mükemmel bir yer arkadaşlar. Vallahi abi o kadar iyi yere saklandım ki. Vallahi aha niye gittin lan, sıkıldı galiba bu. Oğlum hareket etme lan. Harbiden bu saflar niye beni fark etmiyor hiçbir zaman? <laughs> Oğlum umarım buraya gelmezler lan. Bu sefer endişeleniyorum arkadaşlar. Evet bunlar eşyalara zarar veriyor. Cahiller arkadaşlar. Oğlum ne yapıyor, hareket ediyorsun lan. Neyse arkadaşlar şehire oğlum ya dibimde altın var ama ya. 200 dolarımız var.
Aha vallahi arkadaşlar ne yapıyorlar bunlar? Birisi daha gitti arkadaşlar. Umarım beni fark etmezler lan. Buraya geliyor. Buraya gel. Buraya geldi arkadaşlar. Buraya geldiler vallahi arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar buraya geldiler. Abi ne yapıyor bunlar lan? Abi bunlar eşyalara zarar veriyor arkadaşlar. Hiç kıymetleri bile yok. Vallahi acımasız bunlar lan. <laughs> Evet oğlum dibimde altın var ya. Neyse. Bir dakikamız var. Abi hiç ölmedik lan. Aha la beni mi fark etti bunlar? Bir şey oldu arkadaşlar. Var ki diyor. Haydi la bir şey oluyor. Bitti. Tamamdır. O neydi arkadaş anlamadım. İnşallah beni öldürmez bunlar arkadaşlar. O şey çıkıyor ya. Yerimiz belli mi oluyor acaba? Merak ettim bak. Aha birisi. O bir yere gitti arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar. Ne bu böyle ya? Hangi evrenin kafasında yaşıyor bunlar lan? İnşallah beni fark etmediler ya. Çünkü buraya bakıyorlar bir yandan. Aha. La oğlum boşuna vurmayın la ambulans aracına. Çünkü o değil arkadaşlar. Evet. Aha yerim belli oldu lan. Buraya mı geliyor bunlar? Lan. Oğlum ben niye yerim belli belli oluyor durmadan? Aa bunlar da safe. Fark etmiyorlar. Aha buraya geldi. Lan. Oğlum nereden anladınız? Allah belanızı versin lan. Oğlum nereden fark etti bunlar lan? Oğlum zaten öldüm lan. Hangi evren kafasını yaşıyor? Neyse arkadaşlar nereden fark etti oğlum bunlar beni? Oğlum ya yerimi belli edip edip duruyor la bunlar. Nerede şimdi bunlar? Şu altını alayım bari arkadaşlar. Öldük lan. Ya abi güzel yere saklandım ben. Nereden fark etti bunlar beni? Allah'ım ya saçma sapan şeyler işte. Nerede şimdi bunlar? Aha. Lan. Al lan. Ne tam vuracaktım arkadaş. Neyse sağdan ve soldan video çıktı. Onlara dokunmayı unutmayın. Bu video 13 yaş üzeri için şiddet, korku ve olumsuz ögeler içeriyor.